Evet, yeni bir videoyla daha tekrar karşınızdayız. Bugün sizlere Epic Games tarafından GTA 5'in nasıl ücretsiz olarak alınabileceğini ve herhangi bir crackleme, herhangi bir şey yapmadan ücretsiz olarak nasıl alabileceğimizi onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce şöyle bir serzenişim olacak. CD'li oyunlardan sonrasındaki dönemi kastediyorum. 2000'li dönemlerde yapımcılar bu dağıtım işini online olarak yapmaya başladılar ve tabii bu işin öncülerinden Steam tek eline bir sürü oyun toplamıştı. Daha sonrasında bütün firmalar da bunu yapmaya başlayınca şöyle bir launcher çöplüğü olmaya başladı. Şurada launcher'ları ben sizin için topladım. Bu launcher'lar ne işe yarıyor? Her biri tek bir oyun için olanları var. Bir sürü oyunu kendi bünyesinde barındırmış olanları var. Tabi biraz rekabet bizim için iyi. Çünkü neden derseniz rekabet bize ücretsiz oyun olarak geri yansıyabiliyor. Hatta çoğu oyunu direkt ücretsiz olarak Steam'e koyan firmalar var. Sırf kullanımını arttırmak için Epic Games de bunlardan birisi. Çünkü Steam'le kafa kafaya geliyor şu an. Origin'i saymıyorum. Origin bildiğiniz gibi Apex'in. İşte şurada oyunları var zaten. Neyse, Steam tabi en büyüğü. Lafı uzatmadan hemen geçelim isterseniz. Şimdi benim şurada şöyle de bir önerim var. Küçük kardeşlerime böyle yazılımla falan anlayanlar varsa bunları böyle birleştiren bir uygulama yapsa yemin ediyorum paraya para demez. Yani şöyle de aklınızda bulunsun. Neyse, lafı uzatmadan hemen geçelim. Öncelikle Epic Games Launcher'ımızı indirmemiz gerekiyor bu oyunu yükleyebilmemiz için. Hemen şöyle geliyorum. Epic Games yazıyorsunuz. İlk çıkan indir sekmesine tıklıyorsunuz. Burada çıkan ekrandan siz hangi şey kullanıyorsanız bunu indiriyorsunuz. Tabii ben daha önceden indirmiştim. O yüzden açıyorum. Bunu kurduktan sonra böyle indirilenlerde, evet, indirme gerçekleşti. Tabii ben daha önceden indirmiştim. Kurulumunu da kısaca göstereyim. Şöyle artık siz nereye indirmişseniz bilgisayarım, indirilenler klasörü vesaire. Böyle açıyorsunuz. Buradan ilgili klasöre yüklüyorsunuz. Next, next, next deyip Bill Gates'in de dediği gibi geçiyorsunuz ve kaydediyorsunuz. Bu kadar. Programı kurmayı biliyorsunuzdur. Ha bu arada unutmadan söyleyeyim. Şunları birleştiren bir program olsa yani paraya para demez. Genç kardeşlerim için de, yazılımdan anlayan genç kardeşlerim için de güzel bir fikir bence yani. Neyse, hemen lafı uzatmayalım. Evet, Epic Games'e tıklıyoruz. Launcher'ımızı başlatıyor. Launcher başladı. Buradan ilgili nereyi seçiyorsanız Xbox'la veya Google. Ben Google tercih ediyorum genelde. Google'la beraber giriş yapıyorum. Buradan hesabınızı bağlamanızı isteyecek. Size uygun hesap hangisi ise buradan seçiyorsunuz.
Veya Google hesabınız yoksa herhangi bir Google hesabı da alabilirsiniz. Buradaki adımları dikkatli izleyelim. Bu pencereyi kapatıp Epic Games başlasını geri dönmek için devam ederek bas. Devam ediyorum. Bu Türkçe değil muhtemelen sizde. Ben Chrome'dan açtım özellikle Türkçe olsun diye anlamanız için. Şimdi buradan eşleşmeyi buraya yolluyor benim bilgisayarıma. O yüzden bunları iç içe yapmadım. Şöyle bir görüntü olacaktı yoksa. Kapatalım. Şöyle bir görüntü olacaktı. Birbirine karışacaktı. Evet, neyse lafı uzatmayalım hemen. Bununla işimiz bitti. Bunu da kapatıyoruz. Launcher'ımıza geldik. Zaten yani hiçbir şey yapmama gerek yok. Direkt burada çıkıyor bile. Hani bir şey yapmama gerek yok. Veya şuradan mağazamıza tıklayıp GTA 5 yazmıyoruz da Grand yazıyoruz. Çünkü GTA 5 olmuyor yani. Biz gibi demiyorlar. Evet, gördüğünüz gibi 169 liralık oyunu biz ücretsiz olarak alabileceğiz. Bunu indirmemize gerek var mı? Tabii ki yok. Sadece ve sadece kütüphanemize eklememiz yeterli. Böyle tıklıyorum. Evet. Bu oyunda 18 yaş grubu için önerilen yetişkinlere yönelik içerik bulunuyor. Yani geri mi döneyim? Ne yapayım? 30 yaşında adam. Devam et. Bakın gördüğünüz gibi burada ne diyor? 1 milyon dolarlık GTA Online bonus parasını oyun içindeki kullanıcı hesabına yansıttığımızda GTA Online ilk oturumu bize diyor ki size diyor 1 milyon dolar vereceğiz diyor. Niye veriyor onu da bilmiyorum. Hemen bir like atıp yükle diyelim. Artık kütüphanemize eklenmiş oldu. Siparişimiz yüklendi. Sipariş ver. Kaç lira? Buradan sözleşmeyi kabul ediyoruz. Eskiden 200, 400 liraydı ilk çıktığında. Bakın bir de fatura yolluyorlar. Ayrıca 60 liralık da bir kupon verdi. Galiba ilk olduğum için. Bakın şimdi burada GTA'yı şu an kütüphanemize almış olduk. Yani bunu yüklemedik. Bu ömür boyu bizimle kalacaktır. Herhangi bir bilgisayara yüklemenize gerek yok. Yani burada dursun bulunsun. Ne olur ne olmaz. Ayrıca da bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Şimdi Epic Games bu aralar çok bir ataklar yapıyor Steam'e karşı. Kendi platformunu güçlendirmek adına. Şurada da şöyle bir kısa bir haber sizin için göstereyim. Bundan sonra Epic Games her hafta bir oyun verecek. Sonraki haftalarda gelen oyunlar Civilization 4 hiç sevmem. Age of varken, yani Age of varken Civilization da bilmiyorum yani. Borderlands The Handsome Collection. Bunu da sevmiyorum. Survivor Evolved. Yani diyeyim. Bunlar benim ilgimi çeken oyunlar değil tabi ama en azından ücretsiz gelmesi güzel. Evet, şurada da Bir sürü daha oyunlar gelecek. Size tavsiyem Launcher'ı bir an önce indirin. Buradan haberleri takip edin. Haberlerini açın ve buradan ücretsiz gelen oyunları takip edebilirsiniz. Evet, sizlerle birlikte bugün GTA 5'i nasıl ücretsiz olarak indirebilirsiniz ona baktık. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.